Atıyor. Bu hiç iyi bir şey değil. İçine atma.
Duyguları paylaşamamak yaşlandırıyormuş.
Hayır diyemediğin zaman bence çok fazla kafaya takıyorsun.
Üzüldüğüm konularda ya da sıkıldığım durumlarda paylaşamıyorum.
Düşün, düşün, düşünce, düşünce, stres, uykun kaçıyor.
Kafada kurulan düşünceler, dile getirilmeyen dertler, duyguları gizlemek yaşlandırıyor, hatta kilo bile aldırıyor.
İçine atarsın çünkü paylaşamadığın için. Kendi kendine dert edersin bence.
Hastalık, rahatsızlık, yaşlandırma, kilo aldırma, hatta ölüme kadar gidebilecek bir etkisi var.
Bir araştırma şirketinin anketi katılımcıların %62'sinin stresle baş edemediğini, hisleri saklamanın depresyona yol açtığını ortaya koydu.
Duyguların zaten arkasında üzüntüler var. Söylemediğin şeyler var, konuşamadığın şeyler var, kabullenmediğin şeyler oluyor ama bazı durumlarda kabulleniyorsun yani.
Baş ağrısı, sivilce, bunun gibi stres belirtileri.
Saç dökülmesi bile yapıyor yani strese girdiğin için.
Bunun yanı sıra eğer hazmedemiyorsa kişi bazı